Zengin ve şımarık bir kız cam bilyeleri sokağa atar. Tam o sırada fakir bir kız bisiklet sürmektedir. Bilyeler yüzünden düşer, ağlamaya başlar ve şöyle der. Sen bunu neden yaptın? Annem bu bisikleti almak için çok çalıştı. Zengin kız güler ve der ki, cidden mi? Böyle ucuz bir şey için mi ağlıyorsun? Bununla sokağa çıkmaya utanmıyor musun? Zengin kızın babası her şeyi görür ve şöyle der. Kızımın Vittoria'ya böyle davrandığına inanamıyorum. Bunu cezasız bırakmayacağım. Fakir kız cevap verir. Her şeyi ailene anlatacağım. O sırada zengin kızın annesi gelir ve sorar. Burada ne yapıyorsun kızım? Bana ne söylemek istiyorsun? Fakir kız cevap verir. Teyze, lütfen bakın. Kızınız bu cam bilyeleri bilerek attı ve ben düştüm. Bisikletim de kırıldı. Fakir kızın annesi gelir ve sorar. Aman tanrım, iyi misin? Bisikletin neden yerde? Fakir kız cevap verir. Bu kız beni itti ve bisikletim düştü. Zengin kızın annesi sessiz kalır. Zengin kadın şöyle der. Ben hiçbir şey görmedim. Hem zaten benim Brianna'm bir melektir. Bir şey yapmış olsa bile sana iyilik yapmıştır. Zaten bu eski bisiklet hiçbir işe yaramıyordu. Zengin kız bisiklete tekme atmaya başlar. Fakir kızın annesi şöyle der. Kızının ne yaptığını görmüyor musun? Neden sessiz kalıyorsun? Zengin kadın cevap verir. Aman bırak. Küçük bir kız gibi davranıyorsun. Git yerleri temizle ya da yemek hazırla. Zaten bunun için para alıyorsun. Fakir anne der ki, bu iş daha bitmedi. Patron geldiğinde her şeyi ona anlatacağım. Zengin kız şöyle der. Sen sadece kıskanıyorsun. Babam bugün bana yeni bir bisiklet alacak. Seninkinden kat kat iyi. Zengin kadın ekler. Ve dinle. Kocama bir şey söylersen seni bu evden kovarım. Geldiğin köye geri dönersin. Tam o anda bir adam gelir ve sorar. Burada neler oluyor? Benim bilmemem gereken ne var? Eşi cevap verir. Önemli bir şey yok hayatım. Sadece bu hizmetçi map çalışmak istemiyor. Ayrıca kızım da bahçemi mahvetti. Zengin kız der ki, evet baba, annem doğru söylüyor. Ben sadece hizmetçinin kızıyla oynamak istiyordum. Ama o beni bisikletten itti ve ben düştüm. Sonra bisikleti görür ve sorar. Bu bisikleti bana mı getirdin? Adam hizmetçiye bakar ve sorar. Neden bu kadar endişelisin? Ne oldu? Hizmetçi cevap verir. Önemli değil efendim. Ben gideyim, çok işim var. Adam der ki, endişelenme. Gerçek ortaya çıkmalı. Ben her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Kızımın davranışını saklamak zorunda değilsin. Devam eder. Kızıma en güzel bisikleti aldım ama bugün gördüklerimden sonra utandım. Zengin kız yalvarır. Hayır baba, hiçbir şey yapmadım. Sadece oyun oynuyorduk. Bilyeler yanlışlıkla düştü. Baba der ki, bahane üretme. Asıl sorun bu davranışı teşvik eden annen. Hizmetçi şöyle der. Ben de tam bunu söyleyecektim ama eşiniz beni tehdit etti. Bir şey söylersen beni kovacağını söyledi. Bu işe gerçekten ihtiyacım var. Zengin kadın bağırır. Kes sesini, yalan söyleme. Fakir kız der ki, lütfen annem yalan söylemez. Siz ve Brianna evde olmadığınızda hep bizimle alay ediyorsunuz. Zengin kız babasına döner ve der ki, baba bana bisikleti ver. Bu kez ona iyi bakacağıma söz veriyorum. Ama baba sözünü keser ve fakir kıza döner. Artık bu bisiklet senin sorumluluğunda. Ona iyi bak. Zamanı geldiğinde kızına geri verirsin. Ve bisikleti fakir kıza teslim eder. Ertesi gün hizmetçi ve kızı temizlik yapmaktadır. Zengin kız hizmetçiyi iter. Adam her şeyi görür. Zengin kız der ki, bunların hepsi senin suçun. Babama her şeyi anlattın ve şimdi yeni bisikletim yok. Hizmetçi der ki, bak kızım, hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Bir şeyleri hak etmek gerekir. Davranışların çok kötü. Kaba ve saygısızsın. Sence baban seni bunun için ödüllendirecek mi? Asla. Fakir kız der ki, ben bir şey istediğimde anneme yardım ederim. O yeterince para biriktirirse bana alır. Zengin kız hatasını fark eder ve şöyle der. Ben de size yardım edebilir miyim? Hizmetçi ve kızıyla birlikte çalışmaya başlar. Adam kızının değiştiğini görünce mutlu olur. Birkaç gün sonra hizmetçi ve kızı ev işlerine yardım ederken zengin kız ve annesi de onlara katılır. Adam yeni bir bisikletle gelir ve kızına der ki, işte prensesim, yeni bisikletin. Kız çok mutlu olur.